Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. altı Aralık Cumartesi günü bugün balıklar. Açtım fincanınızı. Evet, maddi olaylar sizin huzurunuzu bozmuş. Onu size söyleyeyim. Maddi olaylar huzurunuzu, yuvanızı bozmuş. Atışmalar, tartışmalar, kavgalar, çok fazla bir şeyler yaşıyorsunuz ama mutluluğu sonuna kadar yaşayacaksınız. Sabırsız davranıyorsunuz. Bu dönemde gerginlikler var hanenizin içinde. Bu dönem ayakta kalabiliyorsanız zaten yeni yılda yıkılmazsınız. Kalabalık bir yerlere gideceksiniz ama duygularınız karışık. Korku var içinizde, boşanma korkusu var. Bir yandan kaybetmek istemiyorsunuz, bir yandan kendinizi durdurtturamıyorsunuz. Olmadık zamanda olmadık şeyleri beklemeyin. Hayallerinizi yeni yıla saklayın. Yani önümüzdeki aya. Küçük bir sabretme zamanınız var. O da iki üç hafta bile değil. Oradan miras bekliyorsunuz, gelmiyor. Buradan miras bekliyorsunuz, gelmiyor. Yani e, beklentileriniz hiç iyi gitmiyor bu ara. Her şey yüzünüze kapatılmış gibi. Kırgınlıklar, dargınlıklar çok fazla. Emeğinizin üstüne oturmak isteyen kişiler var. Sizin bir işiniz var. O işinizi yapıyorsunuz ama bu akrabalar mı, konu komşunuz mu ya da arkadaşlarınız mı bedavaya getirmiyor, getirmeye çalışıyorlar bazı şeyleri. Bunları gördükçe de kenara çekiliyorsunuz artık yeter diye. Yani bir olur, iki olur veya hiç olmaz. Ama bunları kaldıracak bir durumda değilsiniz. Zaten kendinizi zor çeviriyorsunuz. Kendinizi bakıma alacaksınız. Kendinizi bir değiştirme gibi bir şeyiniz var. Saçınızı, başınızı, kıyafetlerinizi, bir şeyleri değiştireceksiniz. Sizden istekleri bitmiyor birilerinin. Hep sürekli bir istek halindeler. Nereye yetişe-, yetişebileceğinizi şaşırmışsınız artık. Bu, bu bulunduğunuz hanenin içinde kalmak istemiyorsunuz artık. O hanede ne varsa kalmak istemiyorsunuz. Ya da o ev size uğurlu gelmedi, boğuyor sizi.
İnce fikirli olduğunuz için siz kendinizi çok yıpratıyorsunuz. Hayalleriniz çok büyük. Kavuşmak için de elinizden geleni yapacaksınız. Bir devlet dairesinde bir işleminiz olacak sizin. Hemen on beş yirmi günün içinde. Bir bayan sizi el üstünde tutacak. Sürpriz görüşmeleri böyle göreceksiniz, sürpriz gelişmeleri. Hep arayış içinde olan bir erkek var. Sürekli bir arayış içinde. Hayatında eşi olmuş, sevdiği olmuş, sevgilisi olmuş, yine hep arayış içinde. Üçüncü kişiler, dördüncü kişiler, görüşmedik kimse bırakmıyor gibi. Bunun huyu böyle. Kendi ellerinizle kendi yuvanızı yıktığınız için pişmansınız. O an kötü gördüğünüz şeyler, herkeste olan şeyler. İncir çekirdeğini doldurmayacak şeyler için ayrılmışsınız. Pişmanlığınız çok fazla. Zamanı geri döndüremiyorsunuz. Çok sabırlı olmadığınız için elinizden bazı şeyler hem maddi hem manevi kayıp kayıp gidiyor. Sanki her şeyin düzeleceğine söz veren bir erkek var eşine ya da sevdiğine. Ellerini tutmuş her şey çok güzel olacak diye söylüyor da. Para bitmiş, evlilikte bitmiş, terk edilmişsiniz. Para bittiği anda, düşüşe geçtiğiniz anda her şey bitmiş. Tek taraflı çalışmalar böyle oluyor. Bir taraf gayret ediyor, çalışıyor, bir taraf çalışmayınca sonuç bitiş oluyor. Kendi kan bağınızdaki olan kişilerden çok endişelisiniz. Düzen tutturabilecekler mi, tutturamayacaklar mı, bunları çok düşünüyorsunuz, ince düşünüyorsunuz. Ahva ettiğiniz konular çözülüp gidecek.
Biri sizi arayacak. Biri size müjdeli bir haberi verecek telefonun ucunda. Çalıştığınız yerden hiç memnun değilsiniz ama ileriki zamanlarda değiştirme niyetiniz var. O da paradan dolayı olabilir. Yoğunluktan dolayı olabilir. Geçimsizlikten dolayı olabilir. İçinize sinmeyen bir şeyler var çünkü. Sanki bir vinç çıkmış, ya taşınıyorsunuz ya da iş makinalarıyla bir işiniz olacak sizin. Gelir düzeyinizde bayağı bir yükselişler olacak. Kazanışlarınız çok çok mükemmel olacak sizin. Adım adım size doğru gelen biri var. Sinyali verecek. Kötü niyetli kişilerden uzaklaşacaksınız. Size iyi gelmeyen kişilerden. Uzaktan gelecek bir de misafirleriniz de var ama yurt dışı ama şehir dışından. Menfaatleri olmasa size yanaşmayacaklar bile. Birileri menfaat için yanaşıyor size. Başladığınız bir işleri yarım bırakmayacaksınız artık, sonunu devamını getireceksiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.